Benim ultim var kanka.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
B mi geliyor?
Kanka düz git, düz git. Solunda yukarıdayım ben, merdivenden çık. Onu kör. Aha, karşında lan.
Düşman yerde. Çıkın ya.
Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum adam nerede?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adamlar ha.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı. Haddini bil.
Görüş sağlıyorum.
Bariyer kuruldu.
Spike yerleştirildi.
Alırsınız
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Helal. Helal. O da Heaven altıda büyük ihtimalle ya da. Sağına. Düşman görüldü. Gir gir çabuk, solunda solunda gir. Tarayın lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Bravo Hüseyin, bravo adam.
Lan oğlum daha yine A'da köşeye pustum. 3 kişi önümdeydi. Tam sıkacaktım, adamlar gördü.
Beni görün. Bura acil, bura acil. Kanka oradan git.
Kanka Reyna 130.
Direkt direkt sağ. Helal orada. Bravo. Of. Muro sakin ol.
Rakip öldürüldü.
Helal. Can bas, can bas, can bas. Sağ tarafına dikkat et.
Av başladı.
Kanka yukarı gel, Heaven'a gel, birini kaldır gel.
Gözükme, gözükme, gözükme Murat.
Son 30 saniye.
Şimdi sessiz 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 sessiz. Helal.
Kaldır direkt bak. Kaldır direkt.
Bir düşman kaldı.
Vur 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 vur.
Tara tara.
Son düşman
Helal. Helal be.
Dolduruyorum. Görüş sağlıyorum.
Geliyorum bir de ben de.
Yük kalmadı.
Sage burada.
Silindi.
Aa sağda sağda sağda.
Toprağa dön.
Solda kanka Reyna.
Çanta yolda.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Sağda oldu oğlum.
Spike yerleştirildi.
Sağda İçeri girdi galiba ya.
Kanka pustu
Bro,
Viper Viper beni öldürmese var ya, yok edecektim onu ya.
içeri herhalde o ya.
Ne görecekler ki?
İçeride içeride.
İçeride o zaman.
Dikkatli.
Ne görecekler ki?
Kör at. Çok çok gir gir gir. Helal be.
Teşekkür ederim.
Görüş sağlıyorum.
Ses var, ses var, ses var. Hayda.
Dön bir de dön.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ay ananı be.
Kaçınılmaz.
Ananı sikim ya, ananı sikim ya. Kanka A'ya Sage girdi. A side'da. Solunda direkt. Ha, oradan çıkacak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka A'da A'da.
Burada hepsi A, hepsi A, benim internet gitti ya.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştı.
Bravo.
Alırsın kanka. Seyirci ama cam basmıştır kendine gerçi.
Ses çıkarmayın, hiç ses çıkarmayın ya. Hiç ses çıkarmayın. Sova ok atma kanka.
Geliyor herhalde.
Dur ben çıkayım vurayım onu. Sessiz. Gelin kanka.
Duvar attı.
Tamam dön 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 dön. Hiç zorlamayın, hiç zorlamayın, gelin.
Duvarı kapat.
Karşı.
Düşman görüldü.
Duvar kuruldu.
Titriyecekler.
Abi uzundan geliyorlar, hepsi uzundan, hepsi uzundan. Abi midde de var, arkamda da vardı. Hepsi duvardan şeyden geliyor, marketten.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Sağında.
Yok yok, devam oradan sol.
Şok oku. Şok oku. Ölüm soğuk.
Helal lan Muro. AP kıramadım.
Görüş sağlıyorum.
Dönelim mi A'ya ya buradan?
Dolduruyorum.
Hadi gelin.
Ananı avradını internetten.
Dolduruyorum.
Tam Reis git sen de git, sen de git Reis. Tam Reis burası, sen de gel.
Spike düştü.
Spike bende.
Hadi gir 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 gir.
Ne görecekler ki?
Düşman silindi.
Son 30 saniye.
Bariyer kuruldu.
Aynen burada bekle kanka.
Viper mı kaçtı?
Reis. Kanka senin oraya bakmana gerek yok.
Gözlerini...
Kanka internetim kötü diye saklandım ben buraya.
Bir düşman kaldı.
Direnmeyi bırak.
Hadi be.
Bravo.
Abi bu el niye bu kadar benim pingim çıktı ya?
Spike bende.
Öyle çık, öyle çık, öyle çık, oraya bir drone at.
Av başladı.
Solda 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 solda.
Gözlerini kapatalım.
Bravo.
Biri gitti.
Ares de yukarıda.
Muro kur.
Eğlenmeye hazır mıyız? Sahtekar öldü.
Helal. Helal, rushlamayın, rushlamayın.
Lan.
Bravo.
Dolduruyorum.
Kur Muro.
Duvar kuruldu.
Ay kır.
Bravo, gel beni kaldır, gel beni kaldır Hüseyin, Hüseyin.
Güldük eğlendik.
Önündeyim, sağında.
Ölme vakti. Görüş sağlıyorum.
Duvarın oradayım lan. Heh, gel beni kaldır.
Dolduruyorum.
Hüseyin gel beni kaldır Hüseyin.
Spike yerinde.
Sol sol, o değil, o değil, o değil. Heh, o.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum korksanıza lan.
Sağ ol biraz.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da yukarıda.
Ayakta kalan son oyun.
Helal be.
Helal.
Allah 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 Allah.
Bravo.
Estağfurullah kardeşlerim benim. Böyle yapmayın, öldürmeyin.
Drone gönderiliyor.
Girmeyin amına koyayım bunlarla. Adam Viper burada, Viper burada.
Bekleyin.
Abi şeyden B'de şey midden Sage geliyor.
Görüş sağlıyorum.
Midden Sage geliyor.
Duvar kuruldu.
Çok.
Sage heal var mı? Heal. Sage heal var mı? Sage heal var mı? Yanındayım, yanında, sağ sağ sağ.
Senin için.
Ne görecekler?
Toprağa dön.
Helal.
Karşı, direkt karşı, direkt karşı.
Kör at kanka, kör at, kör at.
Sol ok atsana. Ok at, ok at, sola.
Şok oku. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike'ımız düştü.
Beyler sağdan, sağdan vurup alırsınız.
Dolduruyorum.
Çok vurdunuz ona.
Oğlum biriniz girsin, biriniz. Heh. Ok at sola, soldan spike alsın.
Görüş sağlıyorum. Spike bende.
Yolumuz açık işte.
Bravo.
Adamsınız be.
Hadi bakayım.
Saldıranlar kazandı.
Ben yorulmadım. Sen?